Nazlı Hanım bizi bekliyor. Günaydın, iyi haftalar Nazlı Hanım.
Günaydın, iyi haftalar.
Şimdi Özgür Düşünce Gazetesi'nin sürmanşeti benim bugün dikkatimi çekti. Siz de okudunuz mu bilmiyorum. Nevzat Yalçıntaş Hoca'nın eleştirileri olmuş. Ve orada ısrarla diyor ki yani bu mesele o zaman Sayın Başbakan'ın istifasıyla çözülebilirdi. Sonra tekrar zaten kendisine verilecekti hükümeti, kabineyi kurma görevi. Yargıda rahatlardı. Memleket de bu noktaya gelmezdi. Gerçekten evet yani yani Nevzat Hoca önemli bir isim.
Yolsuzluklar konusunu diyorsunuz.
AK Parti'nin kurucularından, ağabeylerden, belki Arınç'tan da öte orada belli bir konumu olan bir isim. Diyor ki yani bu iş böyle olsaydı bu noktalara memlekette gelmezdi demeye getirmiş. Ne dersiniz, öyle mi olurdu?
Yani başbakan tabii ki istifa edemezdi. Çünkü ona yönelik iddialar da söz konusu değil mi? 25 Aralık dosyasında hem oğluna yönelik iddialar söz konusu, hem bu havuz medyası, para toplama, nüfus suistimali, haraç, şu kadar ver, bu kadar ver. Bunlar tabii deşildiği vakit maalesef işin ucu kendisine de varabilir. O bakımdan istifa etmesi mümkün değildi. Bırakınız kendisi istifa etmeyi, 4 bakan bile doğru dürüst yargılanmadı. Onların meselesinin de biliyorsunuz üstü örtüldü.
Anladım. Şimdi Nazlı Hanım, bir de tabii bugüne yansıyan önemli konulardan bir tanesi bu, hala daha bizim Amerika'yı YPG meselesinde yanımıza çekme meselesi, durumu var.
Evet. Evet.
Today Zaman'da manşetleştirmiş. Amerika'yı bizim ikna etme olasılığımız var mıdır bu konuda? Yani ısrarla ben hiç bu kadar net bir tavır takındığını Amerika'nın hiç hatırlamıyorum ama bu konuda epey bir ayak diretiyor.
Bakın Türkiye'yi de bence ikna etme noktasında daha henüz değiller. Bir örnek vermek gerekirse bakın hemen bu olay olur olmaz Salih Neccar'ın ismini açıkladılar. Sonra Salih Neccar'ın ailesi bu Amude köyünde Salih Neccar adını vermişler. Amude köyünde oturan bir Neccar ailesi var. Diyor ki biziz diyor tek Neccar Amude köyünde. Ama bizim de oğlumuzun adı Salih Neccar değil. Bununla ilişkimiz yok. Bir tane diyor Salih Neccar var. Ama o da başka köyde oturuyor. O da 60 yaşında diyor. Şimdi mesela elimizde bir done bu var. Artı TAK açıkladı. Başka bir isim verildi. Abdulbaki Sönmez diye. Abdulbaki Sönmez'in babası ortaya çıktı. Abdulbaki Sönmez'in babası dedi ki o fotoğraf sizin Salih Neccar diye yayınladığınız fotoğraf aslında dedi benim oğlumun fotoğrafı, Abdulbaki Sönmez'in fotoğrafı ama o benim oğlum. Şimdi DNA testi yapılıyor. O babayla oğul arasında hani o yakalanan o
Evet, teknik bir arıza oldu. Hemen bağlayabilir miyiz tekrar arkadaşlar? Tamam, biz hemen bir peki plaka haberini girelim. Ankara'daki kanlı saldırıda gözaltına alınan 21 isim adliyeye sevk edildi. Savcılık saldırıyı düzenlediği iddia edilen Abdulbaki Sönmez'in babasını DNA örneğinin alınması için Ankara'ya getirtti.
Başkenti kana bulayan saldırı sonrası 7 ili kapsayan eş zamanlı operasyonlar düzenlenmişti. O operasyonlarda gözaltına alınan 21 kişinin emniyet sorgusu tamamlandı. Şüpheliler adliyeye sevk edildi. Saldırıyı Abdulbaki Sönmez isimli teröristin gerçekleştirdiği iddia edilmişti. O iddia savcılığı harekete geçirdi. Abdulbaki Sönmez'in babası Musa Sönmez Ankara'ya getirildi, DNA örneği alındı. Ankara'daki kanlı saldırı akıllara teröristler çalıntı araçla 2900 kilometre nasıl yol alabildi sorusunu da getirdi. Dikkatler MOBESE ile bağlantılı plaka tanıma sistemine çevrildi. Bombalı saldırıda kullanılan aracın 2 ay boyunca 4 farklı şehirde binlerce kilometre yol yaptığı ortaya çıktı. Güvenlik uzmanlarına göre sistem koordineli çalışsaydı Ankara saldırısı önlenirdi. Çalıntı aracın sahibi kiralama şirketinin polise şikayetçi olduktan sonra emniyetin ve adli makamların gerekli araştırmayı yapmaması da dikkat çekti. Bu arada Ankara katliamındaki bomba yüklü araçta kullanılan ikiz plaka uygulamasının son 3 yılda arttığı ortaya çıktı. Oto hırsızları ve terör örgütleri artık plakaları daha kolay kopyalıyor. Çünkü emniyetteki iki aşamalı güvenli mühür uygulaması kaldırıldı. Yerine şoförler odası eliyle tek mühür sistemi getirildi. Uzmanlar tekrar eski güvenli sisteme geçilmesini önerdi.
Evet, tekrar bağlantıyı kurduk Nazlı Hanım'la. Nazlı Hanım, kaldığınız yerden size destek olacak haberi de biz yayınladık bu arada.
Verdi.
DNA testiyle ilgili. Buyurun devam edin.
DNA testinin sonucu çıkmış mı?
Hayır, daha çıkmadı. Henüz çıkmadı.
Daha çıkmadı. Ama şimdi babası o resmini gönderdi. Benim oğlum Abdülbaki Sönmez diye o fotoğraf zaten Salih Neccar diye yayınlanan fotoğrafa benziyor o kişi. Ve adam benim oğlum herhalde o diyor. 2015'te kayıp duyurusunda bulunmuş. Oğlum kayıp, araştırın diye ismini de emniyete bildirmiş. Şimdi ben şunu sormak istiyorum. Bu kadar gayri ciddiyet olur mu? Ya hakikaten Abdulbaki Sönmez çıksa ne olacak bu Salih Neccar, değil mi? Daha fazla inandırıcılığımızı kaybetmiş olacağız. Sonra mesela Obama ile görüşüyor Tayyip Erdoğan. İki ayrı açıklama ortaya çıkıyor. Diyor ki mesela bizim Türkiye'nin açıklamasında, Türkiye Cumhuriyeti'nin açıklamasında Obama PYD güçlerinin Suriye'de ilerlemesinden dolayı, Suriye'nin kuzeybatısına doğru ilerlemesinden dolayı endişe duyuyor diyor. Halbuki Obama Suriye güçlerinin, rejim güçlerinin ilerlemesinden endişe duyduğunu açıklamış oluyor. Veya Obama top atışlarını durdurmanız lazım demiş Erdoğan'a. Bizim açıklamamızda buna hiç yer verilmiyor. Şimdi belli ki her şeyler gizlenmek isteniyor ama dünyanın Türkiye'nin bu top atışlarına karşı çıktığı bir vaka kaldı ki uzmanlar diyor ki bu top atışlarıyla hiçbir şey engellenemez. Her bir top atışının fiyatı 1 milyon liradır. Ama bu bir göstermelik bir hadisedir. İlerlemeleri de ortadan kaldıramaz. Şimdi olmaz ki bu kadar her olayda bu kadar ciddi bir katliamda bir psikolojik harekat yapma çabası, değil mi? Bu yakışık almıyor doğrusu ciddi bir devlete.
Anladım. Bu arada Nazlı Hanım, tabii bu meseleyle ilgili olarak hani toplumun da az önce Abdulbaki yine bir konuğum olmuştu.
Hı hı.
Eski Diyarbakır Milletvekili Sayın Erdoğmuş.
Hı hı.
O da diyor ki yani bu meseleler o kadar çok siyasete alet ediliyor, o kadar çok yalan söyleniyor ki herkes bu sefer kendi kötüsünü de sahiplenmeye başladı.
Hı hı.
Şuraya getireceğim. Yani o Ankara'daki saldırıyı düzenleyen teröristle ilgili olarak açılan taziye çadırı gerçekten hani biraz sorunlu, biraz toplumda öfkeyi artıran bir şey oldu.
Doğru. Hı.
Siz katılıyor musunuz buna? Yani bu manzara, bu toplumdaki kutuplaşmanın, gerilimin, ayrışmanın bir şeyi, son damlası mıdır?
Gayet tabii. Bir kere ben onun için diyorum, bu kadar kutuplaşma içinde hiçbir zaman çözüm bulunamaz. Şimdi büyük bir katliam oluyor. Bir kesim bu bizim oyumuzu arttırır mı diye düşünüyor. Bir kesim bu oyları düşürür mü diye düşünüyor. Çünkü o kadar büyük bir nefret var ki insanların birbirine karşı. O kadar büyük haksızlıklar, adaletsizlikler yapılıyor ki o öfke patlaması ister istemez böyle büyük olaylarda da birleşmemizi, bütünleşmemizi engelliyor. İşte son olay diyorum, bir katliam oluyor. Bu katliamın failleri kimdir? Objektif bir biçimde araştırılacağına ben Amerika Birleşik Devletleri nasıl yönlendiririm de PYD'nin bir terör örgütü olduğuna ikna ederim durumuna bu taşınınca ister istemez milli bir mesele unutuluyor. Hadi biz de diyoruz ki bak sen yalan haber üretiyorsun, psikolojik harekat yapıyorsun büyük bir katliam üzerinde.
Ve bir tartışma ortaya çıkıyor. Ama bu ilk değil. Gezi olaylarında falan mesela bir kişi ölüyor. Hepimiz bu ölen kişiye, çocuk yaşındaki insanlara üzüleceğimize, mesela Tayyip Erdoğan onu terörist diye işaret edince hadi bakalım yeni baştan bir kutuplaşma. Bu defa o mesela bir Yasin Börü yanlısı gibi oluyor. Siz diyor suçlayarak Yasin Börü'ye hiç ağlamıyorsunuz. Halbuki böyle bir durum yok. Herkes her şeye üzülmesine rağmen yani Tayyip Erdoğan'ın bir şekilde bir saf tutmasıyla beraber herkes farklı saflarını belirliyor ve müşterek bir şekilde kalbimiz atmıyor maalesef. Tabii Türkiye bu bölünmüşlükten çok ıstırap çekiyor.
Anladım. Bu arada Nazlı Hanım tabii bölünmüşlük derken gündem terör, gündem acılar, gündem şehitlerle giderken aradan memurların kolaylıkla bu cadı avında işten atılabilmesini daha doğrusu kolaylaştıran yasada çıkıverdi ve fişleme bugün gazetelere de çıktı.
Hı. Evet.
Fişleme de yasalaştı. Artık herkesin kişisel bilgileri çeşitli kulplar takılarak belirlenebilecek. Bunları da konuşmak lazım, gündeme getirmek lazım. Ne dersiniz?
Evet, şimdi zaten Milli Güvenlik Kurulu biliyorsunuz legal görünümlü illegal yapı diye Türk Ceza Kanunu'nda olmayan bir şeyi ortaya attı. Ve zaten bugüne kadar uygulama legal görünümlü illegal, yok cemaat terör örgütü, yok sen para yardımı mı yaptın, kurban mı kestirdin, o bu. Herkes bu terör örgütünün saflarına atıldı. Son olarak işte Herkül Org sitesini de herhalde terörist yayın dolayısıyla bir ara kestiler sanıyorum, değil mi? O internet sitesinin yayınını da durdurdular. Ama başka türlü tabii bugünkü çağda bunu engellemeye imkan yok. Başka türlü ulaşılabiliyor kitlelere. Şimdi böyle bir şey deyince siz zaten cemaat terör örgütü deyince haksızlık yapmamanıza imkan yok ki. Yani başta bir kere terör örgütü değil. Ben diyorum ki Allah herkese böyle terör örgütü nasip etsin. Şimdi benim sözlerim de isterlerse legal görünümlü illegal örgüte, yani bir terör örgütüne destek mahiyetinde anlaşılabilir. Bakın <clears throat> pek fazla üstünde durulmuyor. Davalar açıldı. Hakimler, savcılar, polisler hepsi sözüm ona bu legal görünümlü illegal örgüt cemaat kapsamı içinde darbe yapmakla suçlanıyorlar. Bunların davaları görülüyor. Dolayısıyla tabii ki o memurlar da bu şekilde fişlenerek atılacak. Şimdi mülakatlar yapılıyor. <clears throat> Siz en yüksek puanları almış olsanız dahi mülakat sonunda bir bakıyorsunuz mülakat puanlarınız çok düşük. Çünkü mülakatta herkes yandaşını kayırıyor, kendi istediğini getiriyor. Türkiye'de yani bürokraside liyakat sistemi de tamamen berhava olmuş durumda.
Anladım. Bu arada teröristlikten bahsetmişken Cerattepe'ye de gidelim.
Evet.
Cerattepe'dekiler de kendilerine hani o artık moda olduğu üzere terörist diyenlere tepki göstermiş. Onu da konuşalım. Cerattepe'deki mesele de getirildi yine terörizme, işte dış mihrakların oyununa, efendim yeni bir kalkışmaya bağlandı. Biz az önce bilmiyorum izlediniz mi, avukatı bağladık. Diyor ki bu çok uzun bir mesele aslında. Bugüne de taşan bir mesele. Bazı iktidarlar döneminde burada hep bir maden arama istendi. Biz hep karşı durduk. Yine de karşı duruyoruz. Bizim teröristlikle şununla bununla bir ilgimiz yok diye tepki gösterdi. Orayı da konuşalım derim Nazlı Hanım.
Bakın 2002 yılında daha AK Parti iktidar olmadan önce Bursa Milletvekili sıfatıyla Faruk Çelik'in yaptığı bir konuşma var. O zamanki iktidar döneminde sanıyorum maden aramalara başlanacak. Faruk Çelik diyor ki burada büyük bir tabiat varlığı var. İşte bilmem çok temiz akarsular var. Bütün bunlar kirlenecek. Bütün tabiatın eko sistemini bozacak sizin yapacağınız bu maden aramaları. İşte ormanlar, şu kadar çeşit ağaçlar hepsini sıralıyor ve karşı çıkıyor. Kar amaçlı olarak bu manada yatırımlar yapılmasına karşı çıkıyor. Şimdi biz boşuna AK Parti değişti demiyoruz. Yani bir zamanlar doğa sevgisi olan, yeşili seven bir AK Parti ne hale geldi? Şimdi karşı çıktıkları meselede şimdi taraftar görünüyorlar. Buna karşı çıkanları da terörist diye damgalıyorlar. Ellerinde kolay bir mekanizma var ama bakın bir sürü insan isyan geliyor. Siz bilmiyorum medyayı da tabii yakından takip ediyorsunuz mutlaka. Son olarak bu Yusuf Kaplan'ın isyanını dinlediniz herhalde.
Evet.
Memleketi batırdılar diyor. AB'ye sırtını döndü. Rusya ile savaşa girdi. Suriye'de bu kadar angaje oldu. O jöleliler, möleliler çevresine alanlar onu gaza getiriyor. Bakın aynı bütün bu onlar da artık görmeye başladılar. Memleket uçuruma gidiyor. Savaşa girme arifesine geldik. Korkunç bir durumdayız. O bakımdan terörist meröristi bırakalım da ülke savaşın eşiğine geldi. Bunlara biraz kafa yoralım bence.
Şimdi bir de şu var Nazlı Hanım. Yani bakın orada AK Parti belediyesi var. Yani Artvin'de AK Parti kazandı.
Hı hı.
AK Parti orada da güçlü bir parti.
Hı hı. Hı hı.
Ve şimdi ısrarla geçtiğimiz günlerde belki siz de dinlediniz, bir Artvinli gencin bir gazeteye, Sabah gazetesine tepkisi aslında her şeyi özetliyor. Şimdi bu psikolojiyi belli ki siyaset bunu kullanıyor ama vatandaşların bundan, bu algıdan kurtulması konusunu konuşmak lazım. Yani her meseleyi azıcık bir itiraz olduğu zaman işte bunlar dış güçlerin, bunlar terörist, bunlar mihrak, darbe yapıyorlar. Ya buna artık alıcı olmayan bir toplumu nasıl oluşturacağız?
Şimdi tabii medya meselesi bu. Dikkat ederseniz bir sürü herkesin işte tartışmada yapabildiği medyalar var. Yani CNN'i de NTV filan, Habertürk. Bunlar bizim gibi konuşan insanları, sadece ben değil, yani bir sürü insanı televizyona çıkarmıyor. Dolayısıyla halkın doğru haber alma hakkını elinden alıyor. Biz Can Erzincan mesela bu Digiturk'e girmesi yasak. Yani bunun önünü engellemeye çalışıyorlar. Bir sürü bence başka türlü engellerle de karşılaşıyorlar. Yani sesimizi duyurmakta biz daha zorlanıyoruz. Şimdi tabii şey çok önemli, enformasyon çok önemli bu algıyı kırmak için. Ve öbür televizyonlara dikkat ederseniz çıkanlar bu meseleler üzerinde hiç tartışma yapmıyor. Ergenekon'u tartıştılar, Balyoz'u tartıştılar. Şimdi darbe davaları başladı. Bunların içinin ne kadar boş olduğu ortada. Şimdi mesela son istihbaratçıların sözde darbe yaptığına dair 100 kadar istihbaratçıyı kapsayan bir dosya var. <clears throat> Onlar darbeyi nasıl yaptılar? Yani terör örgütü denilen sözde FETÖ'nün mensubu olarak bu darbeyi yaptıkları ileri sürülüyor. Ama avukatlarla konuştum ben. Nerede terör lideri denilen Fethullah Gülen'i bu dosyaya dahil etmemişler. Yani o neden dahil etmemişler? Çünkü ilişki kuramıyorlar. Yani o istihbaratçılar diyelim ki usulsüz olarak birkaç kişiyi dinlemiş olabilir. Ama onun aynı zamanda örgüt kapsamında yapıldığı ve Gülen'in talimatıyla yapıldığının da ispat edilmesi lazım. Bu ispat edilmeyince ortadan bu ilişkiyi kopararak mesela lider dediği terör örgütü lideri yok o dosyada. Ve soruyor mesela avukat dinleyerek de ki bir kişiyi iki kişiyi de usulsüz dinlemiş. Zaten 256 kişi dinlenmiş deniliyor iddia, yani usulsüz dinlendiği iddia eden 256 kişi ama daha onlar da ispat edilememiş. Bunun diyorlar yani nasıl bir darbeye elverişli olduğunu ispat etmeleri lazım. Hükümeti devirecektir. Peki dinlenenler arasında bir tek hükümet üyesi yok. Sadece tek bir siyasetçi var ve bu da ilgisiz bir kişi, yani hükümetle alakası. Sen o dinlemelerle iftira mı atmışsın? Bunları bir şantaj amaçlı mı kullanmışsın? Bir yerde depolamış mısın? Bunların da hiçbir delili yok. Şimdi bakın biz bunları söylüyoruz ama bu iddialar hiçbir başka yerde mahreçte yer almıyor. O zaman nasıl aydınlanabilecek insanlar? Şimdi hala bunlardan birisi mesela Twitter'da yazmış. Fethullah Gülen'in dün canlı olarak yayınlandı Twitter üzerinden konuşmaları. Şimdi diyor Fethullah Gülen bir sözüyle, bir cümlesiyle darbe işareti verecek diyor. Buna inanıyor veya inanmıyor ben bilmiyorum. Bunu yazabiliyor. Birçok kişi işte falanca dizi senaryosuyla Polise kumpas işareti verildi. İşte başka bir böyle cümlelerini ayıklayarak Fethullah Gülen'in oralardan işaret verdiğini ispat etmeye çalışıyorlar. Yani böyle bir saçma ortamda yaşıyoruz.
Evet. Gidişatı da tabii soralım. Şöyle, az önce siz bir yazardan örnek verdiniz. Zaman zaman böyle çıkışlar yapılıyor. Bunların cürmünü sormak lazım. Yani ya da bir devamı olur mu? Gerçekten hani çünkü o kişi de oyunu yaptıktan sonra tamam hani kabul edelim tam bir dönüş yapmadı ama işte çarpıtıldı şu bu falan gibi ufaktan bir manevra yapmaya da çalıştı.
Ha.
Ama söylenen ortada yani onun neresi çarpıtılacak o da ayrı bir konu. Söyledikleri ortada.
Bir de ağzından verildi onun değil mi?
Evet. Evet, evet. Öyle bir hale geldi ki Nazlı Hanım artık yani buralardan bir insanlar ferahlama acaba deme durumunda kalıyor. Sizce böyle sayılar artar mı? Artık yani en azından bir düzeyli bir eleştiri noktasında bir şeyler gelir mi?
Zaten şimdi bakın bu danışmanların çatışması belli ki Tayyip Erdoğan'ın çevresine alanlarla Davutoğlu'nun çevresinde kalan ve AK Parti'nin daha özüne dönmesini isteyenler arasında bir çatışma var. Yani bazı AK Partiler de bu tek adamlıklardan artık bıkmış durumda ve memleketin nereye gittiğini görüyorlar fakat belirli bir çekingenlik var. Bu içten içe bir kaynamayı da gösteriyor benim kanaatime göre. Öcalan'ın şeyleri yayınlandı. Oda TV, İmralı görüşmeleri 2013 tarihli. Mesela orada o Doğu Perinçek'e işaret ediyor İmralı'da Öcalan. Çok enteresan, diyor ki Doğu Perinçek diyor 1971'de devşirilmiştir. Aslında özel harp mensubudur diyor. Öyle Amerikan karşıtı görünmekle birlikte CIA'nın kullandığı bir adamdır filan, bütün darbelerde parmağı vardır, kirli darbelerde Amerika ile böyle çok açıklamaları var. Ve şimdi diyor Tayyip Erdoğan'ı yanlarına çekmeye çalışıyorlar ama Tayyip Erdoğan Kasımpaşalıdır. Tabii bu 2013 nasıl bunu 2013'te bile demek böyle çabalar vardı. Yavaş yavaş onları görmüştü Öcalan. Hani böyle bir şeyden söz ediyor ki biliniyor zaten. Şu anda Doğu Perinçek'le aynı çizgide görünüyor Tayyip Erdoğan. Bundan AK Partilerin rahatsız olmaması mümkün değil. Ama içten içe bir kaynama olduğunu gösteriyor bu patlamalar. Ha nereye gider? Şimdi tabii ki Suriye'de bir savaşa da razı olmazlar. Irak'ta bile biliyorsunuz karşı oy kullanan AK Partililer vardı 50 kadar. Bu rahatsızlığı hissediyorlar. Yani Türkiye'nin girmesini istemezler ama Türkiye giremez deniliyor bu şartlarda Amerika'ya rağmen. Ama daha nereye kadar gidebilir, ne olabilir ben bilemiyorum. Bu da bir karışıklık yaratıyor AK Parti'nin içinde.
Bu Bugünkü Bakanlar Kurulu'na ne diyorsunuz? Sayın Cumhurbaşkanı'nın başkanlığında toplanacak Bakanlar Kurulu. Hani içeriği malum da şeklen hani böyle bir şeyin oluyor olması da tartışılıyor. Ne dersiniz? Onu da biraz konuşmak gerekir diye düşünüyorum.
Anayasaya göre zaman zaman böyle bir toplantı, hani milli güvenlik meselesi söz konusu olduğu için Cumhurbaşkanlığında hükümet toplanabiliyor anayasaya göre. Ama tabii Tayyip Erdoğan'ın sergilediği tavır o kadar bambaşka ki ne yapmak isteyecek diye tabii tartışmaya başladılar. Çünkü zaten şimdi burada bir anayasal hakkı var ama anayasada hakkı olmayan şeyleri o kadar pervasızca yapıyor ki Sayın Cumhurbaşkanı. Burada şimdi toplantıda ne diyecek, nasıl konuşacak? Çünkü orada bir görüş teatisinde bulunabilir. Orada görüşlerini söyleyebilir. Böyle bir yürütmenin birlikte hareket etmesi için böyle toplantıya anayasa cevaz veriyor. Ama zaten Tayyip Erdoğan'ın hiçbir tarafsızlığı kalmadı. Anayasaya göre tarafsız olması lazım. Anayasaya göre yargı bağımsız olması lazım. Anayasaya göre böyle proje mahkemeler oluşturulamaz. Bu şekilde bürokraside böyle keyfi davranışlar sergilenemez. Yani anayasa zaten paçavra haline geldi. O bakımdan yani burada ben anayasal hakkı olduğunu düşünüyorum bu adımın.
Bu başkanlık meselesi de böyle arada kenara koyuluyor. Gündemle başka bir şey geliyor. Sonra tekrar gündeme getiriliyor. O her zaman hazır. Dolaptaki hazır yemek gibi. Hani dediniz ya az önce siz de hani patlamalardan sonra oy matematiği yapılan bir ülkede acaba gelişmeler matematiğiyle de başkanlığın önü açılıyor mu kapanıyor mu deniliyor mudur?
Hı.
Mesela sizce şu son yaşananlar, ha bu kötü bir soru, şöyle kötü, sorulmaması gereken bir soru ama öyle bir noktadayız. Şu son gelişmelerle başkanlık konusunda yol açıldı mı yoksa kapandı mı?
Ben Tayyip Erdoğan'ın başkanlık hesabı yaptığına inanıyorum. Niye inanıyorum derseniz hani 2-3 sene daha bu şekilde dayanamaz çünkü bu kadar anarşi, yani AK Parti'nin sonu geliyor gibi geliyor. Sandıkta yani sonu geliyor gibi. Daha sonraki seçimlerde yani şu gerilim, şu tansiyonla daha fazla devam edemez. Yer yer patlamalara zaten şahit oluyoruz. O zaman <clears throat> başkanlık işte bir oylamasına gitmek isteyebilir bir an için. İşte Türkiye savaşın eşiğinde, başkomutana destek verelim. Hani böyle bir hamaset pompalanabilir. İşte bütün yedi düvel bize karşı, Amerika'da karşı, işte o Suriye'de de karşı, Rusya'da karşı tek başımıza savaşıyoruz. O zaman başkanın arkasında saf tutmamız gerekir. Yani böyle bir hamaset oyunu yapılabilir gibi bana geliyor. Buna yatırım yapıyor Tayyip Erdoğan. Benim kanaatime göre buna yatırım yapıyor. Şimdi yani dış harp, yani dış dünyayla harp etmek, savaşmak veya gerilimi arttırmak suretiyle zaten içeride terör ve işte müthiş güvenlik önlemleri alınıyor. Artık kaç kişi, 330'dan fazla şehit verdik son 8 ayda. Tabii sivil ölümler de var. Ülke felaket ama şöyle bir görüntü var. Milliyetçi bir cumhurbaşkanımız var. Burada MHP oylarına talip ya. Milliyetçi bir cumhurbaşkanımız var. Korkusuz. İşte hem PKK'nın başını eziyor hem dünyaya meydan okuyor. Bu kısa vadede bu propaganda başarılı olabilir. Ben ona yatırım yapıyor diye düşünüyorum.
Peki. Nazlı Hanım teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Peki.